Merhaba. Bana sorduğunuz diğer bir soru da şu şekilde. Dilerseniz bu akşam da bu soru üzerinden sohbetimizi tamamlayalım. Çocuğum onunla İngilizce konuştuğumda tepki gösteriyor. Türkçe konuş diye kızıyor. Bir anneden de bu şekilde bir soru aldım. Soru değil ama ne yapabileceğine dair merak içeren bir cümle. Şöyle anlıyorum ki şu sıralar evde olduğumuz bu dönemi verimli geçirmeye çalıştığımız için bazen anneler çocuklarıyla İngilizce etkinlikler yapmak istiyor. Çok doğal. Ve bu soruyu ya da bu durumu ben farklı yaş gruplarına göre ele almak istiyorum. Yani bu problemi yaşayan kişi çocuğu okul öncesi yaş grubundaysa farklı sebepler ya da farklı çözümler olabileceği gibi ilkokul yaş grubundaysa daha farklı olabilecektir. Okul öncesi yaş grubunda bazen çocukların tahmin bile edemeyeceğimiz düşünceleri olabiliyor kafasında. Öncelikle buna saygı duymamız gerekiyor. Yani çocuğunuz sizinle o sırada Türkçe oyun oynamak istiyorsa lütfen buna Türkçe devam edin. Çünkü sizin sevgi diliniz, çocuğunuzla kurduğunuz o iletişim kanalı Türkçe ise buna Türkçe devam edin. Belki siz İngilizce konuştuğunuzda çıkardığınız, sizden gelen o sesler onun kafasında anne figürünü değiştiriyor olabilir. Annem şu anda değişik biri oldu. Acaba karşımdaki kişi kim diye düşünüyor olabilir. Ve bu sebepten sizinle İngilizce konuşmak istemiyor olabilir. Buna tamamen saygı göstermek gerekiyor. Başka sebepleri de olabilir tabii. Belki de sizi bu sürece katmak istemiyordur. İngilizcenin farkındadır ve İngilizceyi eğer anaokulu gibi yerlerde alıyorsa belki de sadece İngilizce öğretmeniyle kurduğu bir iletişim olduğu için sizinle tamamen Türkçe devam etmek istiyordur. Bunu çok fazla üstelemeden çocuğunuza illa da İngilizce konuşacaksın, şu an oyunumuzu İngilizce oynuyoruz baskısını uygulamadan saygı göstermeniz gerektiğini düşünüyorum. Belki tabii bu durum eğer ilkokulda yaşanan bir durumsa daha farklı bir şekilde ele alınması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu durumda ilkokuldaki İngilizce öğretmeninizle mutlaka görüşmeniz gerekiyor. Yani bu durumu çözecek olan aslında çocuğunuzun İngilizce öğretmenidir. Çünkü biz İngilizce öğretmenleri sadece İngilizce öğretmeyiz, İngilizcenin de sevilmesini sağlarız. Bazen bize şöyle nadir de olsa çocuklardan bu tarz tepkiler de gelebiliyor. Diyorlar ki biz neden İngilizce öğreniyoruz? İngilizler neden Türkçe öğrenmiyor? Yani bu hem üzücü hem bazen de sinir bozucu bir soru aslında. Elimizden geldiğince İngilizcenin dünyadaki farkındalığını yaratmaya çalışıyoruz. Yani dünyada İngilizcenin nerede olduğu ve İngilizce olarak bir yabancı dil öğrenmenin ne kadar önemli olduğunu biz İngilizce öğretmenleri çocuklara vermeye çalışıyoruz. Yani Bu tamamen eğer bu durumu yaşayan kişinin yani çocuğumuz ilkokuldaysa lütfen İngilizce öğretmenimizle iletişime geçin. Çünkü geri kalan akademik hayatında olumsuz etkileyecek bir durumdur. 12 yaşına kadar çocuğun İngilizceyi sevmesi bizim amacımız. Yani yapılan araştırmalar gösteriyor ki 12 yaşından sonra asıl sıçrama 12 yaşından sonra başlıyor. Yani dildeki analiz yapabilme yeteneği ve dili daha detaylı bir şekilde öğrenebilme yeteneği 12 yaşından sonra bilinç olarak gerçekleşiyor. Fakat 12 yaşından önce biz bunun altyapısını oluşturmaya çalışıyoruz. Sevsinler, eğlensinler istiyoruz. Dile karşı o kadar güzel maruz kalsınlar ki 12 yaşına geldiklerinde bazı şeyleri kulak dolgunluğu sayesinde çözebiliyor olsunlar istiyoruz. İşte bu sebeple lütfen çocuğunuzdaki bu tepkiselliği büyütmeden, çaktırmadan çözmeye çalışın. Bazen YouTube kanalları size yardımcı olabilecektir. Onları belki güvendiğiniz, emin olduğunuz bir video ile baş başa bırakabilirsiniz. Bakarsınız kendi kendine eğleniyordur. Sizin o sürece dahil olmanızı istemiyordur belki. Yani bunu farklı yol ve yöntemlerle deneyerek sebebini öğrendiğinizde çözebileceğiniz bir durum diye düşünüyorum. Endişe etmemeniz gerekiyor. En önemlisi çocuğunuzla sevgi dilinizi lütfen koruyun. Başka sorunuz varsa muhakkak bana sorunuz. Zevkle yanıtlamaya çalışacağım. İyi akşamlar, görüşmek üzere.